Beyler bu sefer ciddi alıyor muyuz?
Oynuyor muyuz tekrar?
Ciddi oluyor, ciddi miyiz?
Oyna oyna oyna.
Tamam oynayalım.
Hadi bakalım. Çocuk kullanıyor bunu ya.
Abi ne oldu?
Nasıl patlattı?
Düşmüşüm ya bir bilgisayarda yer açayım dedim geldim. Ölmüşüz.
Kırmızı konteyner bizim üst taraftaki kırmızı konteyner alan geliyor. Kişi.
Sami kurşunlarla Sami Mahmut yazacağım bak.
Abi çok boş yapmayın da. Oynayın oyunu.
Abi adam akıllı oynayın şu oyununuzu ya.
Ben kırmızı
Manga skorunu düşürmeyin yani.
Banka skoru mu?
Abi emri verdim C'ye koşun abi.
Emirleriniz nedir çavuş?
C.
Tara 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 tara. Ortaya tara, ortaya tara, ortaya tara. Tara tara, ortaya tara.
Ya Mahmut arkada kim ne oynuyor ama?
Poker oynuyorlar oğlum ya.
Counter amına koyayım.
İndi.
Kesin uydurup bir şey diyordur. Zula falan oynamıyorlar.
Ne güzel konuşuyorsun.
Dur lan çok uzakmış.
Tuğrul ne güzel koşuyorsun lan.
Eyvallah.
Kim?
Tuğrul.
Zor taşlar inmeyin kanka.
Ben Tuğrul.
Ben
Öldüm amına koyayım.
Ben Jesse.
Ben James.
Replik neydi? Lan bizim adam işte. Diyorum kıyafet.
Duvara S yaptım lan.
Ha?
Oğlum bana iki diyor ya.
Duvara S yaptım.
Ben bir defa öldüm sadece.
Oğlum önceki elden kalmadı.
Tankı yan yatırdılar.
Ya, çok mermi harcamıyorum.
Oğlum bu niye böyle ağır bir mermi ya? Hemen düşüyor.
B'yi alın. Öyle geçirin. Woohoo. Evet, evet, evet.
Kardeş ne yapıyorsun sen?
Of. Yine topçu şeysi var ya.
My name is oluyor Queen.
Bu, bir şey diyeceğim. Bu oyunda rüzgar var mı? Yani rüzgar etki.
Var. Gerçek mi bilmiyorum da.
Çünkü bazen sağa sola gidiyor.
Yusuf üst tarafta geliyor. Üstteki buradan geliyor. Üstteki buradan
Üstteki borular.
geliyor. Ahmet Yusuf üstteki buradan nasıl yaşayacağım?
Daha düşman göremedim ben.
D'de bir ton var.
D'deler evet.
Onaylıyorum.
D'yi göremiyorum ki ben.
Bizim mi?
Uf, çok güzel aldı adam ya.
İşte böyle atın sonu. Orospu çocuğu. <laughs>
<laughs> Lan.
Oh. Hekim, hekim, hekim. Hekim gelsin bana bir tane.
Adam hack olduğunu iddia et, şey yapıyor.
<laughs> Abi videoda yapma bari ya. Oh. O dedim de.
Tamam.
Göğüsten möğüsten vurdu.
Ulan objektif lafı almadaki en büyük şey bana bir kuruş puan vermedi.
Vay şerefsiz.
Tamam. Oğlum ya adam önüme masa koydu ya.
<laughs> Kanka işte bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ama.
<laughs>
Yani
<laughs>
Siz Türkler savaşta çok iyisiniz, masada kaybediyorsunuz diyor.
bekliyorsanız da adam bile.
<laughs>
Hem masayı koyar koymaz yenildim yani. Şey öldüm. Nereye git? Ah be.
Abi bak şu an iyi savaşıyoruz ama masada kaybedeceğiz.
Sağ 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 sağ.
Skor eşit gidiyor.
Çok güzel çarptı.
Ulan daha demin aldık lafı ya. Nasıl kaybediyoruz ya?
Öyle daha yeni aldık ya.
Ha siktir, düşman ha burada diyor ya.
Aa, her aşağı.
Düşman is right here.
<clears throat> Sami yukarılara çıksın diye hep Sami'de doğuyor.
En sevdiğim çok. Ben en sevdiğim değil mi?
Ben motorla drift yapıyorum. Geliyor musunuz?
Hayır.
D'yi alıyorum tekrar.
Böyle bir şey yapamıyor.
Lan sikik olayın ciddiyetini kavra.
Savaş dediğin ne kadar ciddi olabilir?
Memleket gidiyor memleket.
Bana ne elini Arabistan'ından ya.
Abi niye vuramadım? Lan, lan, lan.
Ben Lawrence miyim? Saigon of Arabia.
Aa,
Basın tara basın tara vur.
şerefsiz.
Oha tank vurdu ya.
Abi çok kötü gidiyoruz ya.
Oh, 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 oh.
Eyvallah.
Basın tara basın tara.
Neler benim skor da can yakıyor ya.
Aynen, ben de onu şaşırdım.
Oh.
Arkada arkada arkada. Arkada arkada arkada.
Hedefi müdafaa edin. Ettik. Bir de puan aldık.
E'de niye tank?
Lan lan lan. Aa, ne vuruyorsun oğlum?
Ne mutlu yani.
Şöyle bakalım.
Adam tankla dağa çıkıyor, inanamıyorum ya.
<laughs> Piknik yapmıyor falan mı acaba?
Yemedim ya. Bravo şöyle.
Ha bu o her yer,
Abi ya. Geçeceğim şu tank.
yine her yeri kaybetmişiz.
Tank toplu şeyleri. Amına koyayım.
Oğlum biz öndeydik.
Vurun.
Ne ara böyle oldu bu ya?
Amına koyayım, hepiniz alıyorsunuz nişancıları. Kimse fethi meti yapmıyor.
Abi emir veriyorum daha ne?
Adamı deli ediyorsunuz ya.
Oğlum adamlar düz dursa vuracağım.
Sami, Sami tam bir agresif kısasın ya.
Adam arka. Adam arkamda.
Abi sniper'la birine nasıl on dört vurulur? Ayak parmağını falan mı vurdum acaba?
Şeyine, tırnağına falan bu.
Parmağını vur. <laughs>
Abi yine on dört vurdum.
Kanka zırhlıysa ya
Ha doğru, mantık. Ha, o siktir.
Uçak aldım gelin ya.
Bomba combo yaptı adam.
şu sen misin?
Dolmuş mu nerede?
Dağlara doğru sürüyor.
Oğlum ya çok kötü ölüyorum. Şu an nişancı nişancı kapışması var.
Tuğrul nerelere sürüyorsun sen o uçağı?
<laughs>
Yok ben alamadım kanka.
Kanka ha.
Ha iyi bari.
Ben de yukarı doğru şey yapınca dedim eve götürüyor uçağı.
<laughs> Ben de dedim bir uçak durduk yere kaybediyorsun.
Lan bu ne, adamlar domine ediyor şu an.
Adamlar donuna edecek birazdan.
Hayır bravo.
Of of.
Oha.
Ya bombalandık.
Nasıl ya? Oğlum şey e, uçak tanka tek attı.
Abi, arka arkaya altı yedi tane bomba atıyor, hepsi denk geldi.
Yalnız şeye bakın, skorlara bakın. Tuğrul sıfır altı ile birinci.
<laughs>
Hexa üç yedi ile ikinci. Sami Şam bir yedi ile yirmi iki, şey, üçüncü. Saygopas bir beş ile dördüncü.
Kanka Osmanlı'nın özeti ya skor.
<laughs>
Atatürk Anadolu'yla birinci oluyor.
Atlı geliyor, atlı.
Düt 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 düt. Abi F'yi biz yine niye veriyoruz ya? Diyeceğim bu F'sinde. F'sinde.
Tebrikler lan.
Ben her şeyden vazgeçip G'de inzivaya çekilmek istiyorum.
Niye bizde mi bari?
Ya nereden sıkıyorsunuz ya?
Abi
Bravo.
Neyse tank er şey. Ha.
Beyler bu harita supportların haritası ya. Kaç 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 kaç.
Oğlum aynen ağır makinalı alan gelmiş.
Hay ananı.
Duvardan.
Oğlum ne taarruz ediyorlar. Bir de tank getirmiş orası çocukları. Sanki büyük bir savaştayız ya.
Al Hexa kullan.
Ya abi çık önümden ya.
Al kullan şunu. Oğlum adama iyilik yapıyoruz.
Ben Saygın. Hoşçakalın.
<laughs>
Kanka nasıl gidiyor? İyi gidiyor musun?
Lan arkanda arkanda adam geldi.
Öldü kanka.
Bir metre iki metre ya.
Abi şu kapıyı kapasana ya.
Tuğrul hala kapı peşindesin. Ay, vatan elden gidiyor, kapı peşindesin.
O kapılar açılsın sana.
<laughs> Ya biz ne yapıyoruz ki burada cidden ya?
Ne yapıyoruz?
Abi F'yi tutmaya çalışıyoruz biraz.
<clears throat>
Beyler şey yap.
Ben motoru aldım, A'ya gidiyorum beyler.
Ulan o motora ben de binecektim. Niye ben almadın?
Ne bileyim oğlum.
Oğlum çıkamıyoruz. Kafayı kaldırınca ölüyoruz. Zikzak çizeyim bari. Zikzak işe yarıyormuş. Ben bir ilk E'yi alayım da ondan sonrasına bakarız.
Oğlum taraya taraya gideceksin. Motora atladım mesela. Ay yolcu yanına.
Ulan E'nin ucuna geldim öldüm. Yok böyle bir şey ya. George da gitti.
Bir atlı beni kovalıyor motosikletle. Ve ata çarptım, kırk dört zarar verdim.
Saygın ölme ölme ne olur ölme Saygın. Buna doğacaktım ya.
Of öldüm. Çok güzel oldu.
Oğlum motosikletimi bıraktım, motosiklet gitti.
Evet.
Sami Şahan bire onla.
İyi lan bastırdık tamam.
Oğlum ben iyi oynuyorum, siz merak etmeyin.
Oğlum eski dostum tankla gelmiş lan. Oğlum altıncıyım ya, inanamıyorum ya. <laughs> beş.
beş bir dokuz <laughs> skorla.
Hiçbir şey yapmadım. Oyunun başından beri çıktığım anda ölüyorum.
Ne oluyor abi? Atla mı?
Bombardier var sadece.
Düşerek öldüm, paraşütle atlamadım.
Oğlum uçak seke seke gidiyor amına koyayım.
Abi F'ye atmat geliyor ya.
Şuraya bak.
Kan oldu anasını.
Ya ulan Fetih'te bile operasyon havası yaşıyoruz ya, helal olsun ona.
Ben gördüm ya.
Beyler karşı taraf hack ya.
Her tarafında düşman var. Ben anlamıyorum ki hangisi dost hangisi.
Abi doğru.
Zaten biz Birinci Dünya Savaşı'nda hackerlar sayesinde kay sebebiyle kaybettik.
Rus hackerlar Almanları patlatınca Tamam.
Ya bu map'te niye G diye bir yer var amına koyayım?
G nere?
Kanka şey, bir şans, kaybeden tarafın bir şansı daha olsun, arkadan dolaşsınlar diye. Ya mantıklı açıklaması bu.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Heh, G orası. G'yi al. G'yi veriyoruz ya.
Ben treni bekliyorum.
Admin C'ye git. Admin ananı sikeyim.
Oğlum bu sunucunun admini kim? Erdoğan kanka.
Akşamları eve gelip B F oynuyormuş.
We have lost objective George.
Gönül almayanı gönül, al, gönül almayı
Oh be, bir tane kill aldım sonunda sniper'la.
çok sevmeyin, az da sevmeyin, sadece güzel sevin.
Yani.
Biri bana mermi verebilir mi? Mahmut neredesin?
Mevlana mı kanka?
Just Amy kanka.
Ben Saygın.
Ne?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kanalıma abone olmayı ve alttaki çıkan beğeni butonuna basmayı sakın unutmayın. Beğendiyseniz yan kanalımız
Oğlum adamı ezdim, adam ölmedi.
Hack'tir kanka.
N D N G Mahmut.
Var öyle şey.
Sami sana şey kanal açalım mı? N D N G Mahmut diye.
Adamı ezdim, adam ölmedi oğlum.
Mahmut bana e, mermi verebilir misin?
Var öyle şey.
Neredesin abi?
Abi buradayım.
Tam olarak neredesin? Bana yakın mısın?
Senden yaklaşık e, yüz yirmi metre falan uzakta yani.
Ya gelsem gelirim, nerede olduğunu bilsem de.
Ölünce doğarsın ya. Zaten.
Tamam.
Zaten beni geçmişsin lan. Öf.
Ama flamethrower geldi.
Ben Saygın. Oğlum
Sus Mahmut.
Tren yerine
sen öl bana da ol. Gerçi o zaman da mermiye ihtiyacın olmaz.
Abi. Aynen işte.
Burak bir şey soracağım kanka.
Efendim.
Tren yerine flame de mi gelebilir?
Ha?
Ya Sami bir şey soracağım diyorum, araya bir şey sokuyorsun ama.
Duyamıyorum Turul.
Sus sus, sana sormuyor.
Ha.
Ee, tren yerine flamethrower da mı gelebiliyor?
Her haritada belli.
Hayır abi.
Ee, burada tren.
Flamethrower var mı?
Bazı yerlerde oluyor işte. Arada çıkıyor, onları kim alırsa.
Peki olmak için ne gerekiyor? Yani.
Ha flame.
E gidiyorsun alıyorsun abi.
Ha her haritanınki farklı yine. Aynen haritada çıkıyor. Ee, beyaz bir şekilde. Özel bir imleci var. Belli oluyor yani.
Tamam.
Gidiyorsun R'ye basıp oluyorsun. Daha doğrusu basıyorsun.
Atom diyorsun.
Hay topçu zımbırtını sikeyim ya.
Ben Saygın.
Abi ne yapıyoruz? Neredeyiz? Oh. Kim ne yiyor ya?
Herkese yanına doğayım.
Tamam, mermiye ihtiyacım yok. Hangisi?
Aptal mı ya? İsmet.
Beyler şu noktadan geri dönebilir miyiz?
Burak emir ver A'yı alayım.
Noktayı görmem lazım.
Öl de ölelim Burak ya.
Abi sakin olun.
Burak emir ver A'yı alayım.
Abi C'yi emir vermeyi düşünüyorum ama.
A'yı ver. Ben A'dayım şu an. Kimse yok A'da.
A'yı ver, A'yı al. Al.
Beyler C kurşun atılmadan bize geçiyor.
Al.
<laughs> Bir gece ansızın.
C'yi kurşun atmadan alıyordum.
Öldüm kanka, emiri kaldırabilirsin.
We have an armored.
<laughs> Allah.
Ben trene bineceğim.
Oğlum mühimmat havaya uçtu lan. Şu Epic Battlefield videoları falan oluyor YouTube'da, izliyor musunuz?
Hayır.
Epic Moments falan. Onda sniper'la uçağın şof, uçağı pilotunu vuruyor.
Aa evet evet.
Uçağın şoförünü vuruyorlar.
Hmm, çıkmadı.
Uçağı şey yapma. Pilotun değil kanka.
İnmak.
Yerde nakliyetini, nakliyesini yapan adamı vuruyorlar.
<laughs> Epic moment.
Oğlum tesirli bombalara ölmek ya.
Yuh. Ya ben hangi silah attım? Bu ne?
Our armored train has arrived.
Aa tren geldi.
Oğlum adamı vuruyorum ölmüyor lan. Sadece görüntüsü var adamın.
Yine ilk binen benim uç trene.
Ha öldü.
<laughs> Her zamanki gibi.
Oo, oo, oo.
Tren nerede saygın bizde benim.
Of.
Ha, tren yolunda.
Tren yolunda evet. Tebrikler. Dol, do, dolmamış.
Oğlum C'yi alan Sina'yı alır. Bu kadar basit ya.
Ya ben B'yi alırım ya Sina beni alır.
Ama ben yine aynı silahtayım. Çok sinir bozucu bir şey ya.
We have taken objective Duff.
Beyler beşinci oldum. <laughs> üçe on. Bombardier var.
Pilot şey pilot diyorum. Şoför kötü ya.
Turbo Track'in kullanabildiğini bilmiyor galiba.
Sami bir tane de bomba ver. Ha, artık scope olunmaz. Çöl fırtınası çıktı.
Ya anasını satayım. Ölü gibi bekliyoruz burada ya.
Admin kardeş yürü. Ne yapıyor bu ya?
<clears throat>
Ben indim ya.
Bin bin hareket etmeye başladı.
Lan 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 lan.
Tren nerede ya?
Lan gitme.
Haritada. Ha.
Ha bindim.
Ben yine en arkaya geldim.
Ben de yine yanındayım.
Aynı şey ya, ben de üçteydim daha.
<laughs> Trenin
Sami düştü lan.
Sami Şahan ben. Bak.
Aa şeyi vurdum lan. Ee, e, uçağın pilotunu vurdum.
Eyvallah.
Kanka çekiyordum seni de görürüz oradan bak.
Çekiyor muydun?
Ulan yok.
Çekmiyor musun?
Çekiyorum lan. Da senin kamerayı nasıl görelim?
Kanka hacklersin falan, sen yaparsın bir şey.
Abi yer mi bitti ne oldu acaba? Hala devam ediyor.
Abi yalnız çekiyorsun.
Var ya ben arada yapıyorum ya arka arkaya birkaç kişi aldım falan. Bir şeyler bir şeyler oldu ama.
Sadece oraları koyma ama.
Yok oğlum topluca koyacağım. Bir şey oldu.
Benim E G sıfır sıfır.
Ben saygın.
Ben Burak.
Neyse. Tuğrul.
Ben Sami.
<laughs>
Sami düştü oğlum.
Sami yok lan.
Sami düştü kanka. Man down, man down.
Ha, internetini kesiyorlar mı?
Ha.
Korkunç bir şey.
Lan gel bu adamla kanala.
Kanal mı açacağım?
Admin ne zamana yayınlandı video?
Yarın görürsün.
Oğlum nasıl tren?
Günde kaç video atıyorsun?
sekiz.
Ya düşman nerede ya?
Tren nerede oğlum ya?
Düşman yok lan harbi.
Tren D'nin orada.
Trendeyim zaten de. Ben,
Tuğrul mu indi trene?
Ben indim lan.
yo ben indim de.
Ben de indim.
Yok.
Tren ne yapıyor yani? Onu soruyorum. Olsun. Oldum mu oğlum ya?
E, puan vermedi.
Abi trenin makinisti kim ya? Gerçekten kötü oynuyor ya.
Abi F'ye gitsen şuradan yüz metre kaldı ya. Gireceğim bu tren makinesini.
Şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin.
Öf yeter ya biraz artık. Tamam. Tamam.
We have taken objective Edward.
Kim süpürüyor açtı?
Hedef şu. Ele geçirin.
<clears throat> Aa, skorlar çok yakın lan.
Yok değil ya.
Alırız ya alırız. Geriden geliyoruz çünkü.
We
Ha maç maç.
Maç mı?
have taken objective Charlie.
Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin.
Çavuş yedi oldu.
Hedefi ele geçirin.
Ya adam ölmüyor abi. Heh öldü. Arkadan taradılar. Yalnız kanka diğer skorların arasında bana baksanıza bir tabloda. <laughs>
<laughs>
Killerin arasında.
Sami geldi.
Aa, oğlum internet kapanmamış.
Alo.
Yani gitti de temelli gitmemiş.
We have lost objective Duff.
Neden?
Fake atmışlar. Öyle yapıyorlarmış kanka zaten, böyle kapatıp gibi yapıyorlarmış. Siz kapandığını sanıp kaçıyorsunuz.
Ufak sürprizler.
Demek ki hoca kapatmamış, sistemden gitmiş. Ama ben N B A açtım dolayısıyla e, şey yapamayacağım. Bunun sesini kısayım. Siz de biraz sohbet ederiz hem. Ha? Alo.
Ben
Alo buradayız buradayız. Da senin gibi.
Korkuyorum gidiyorsunuz diye ama.
Ne yaptınız? Aldınız mı Sina'yı?
Çok az. Aa, öne geçti.
Alacağız Allah'ın izniyle.
Öndeyiz lan.
Ben dedim.
Tamam aldık ya.
Şu noktadan geriye dönülür mü demiştim.
Dönülür demiştim.
Sami gittik oyunu kazanıyoruz. İşe bak ya.
İşe bak, hepinizden üstteydim lan ben.
Allah Allah.
Beyler bir şey soracağım.
Evet.
Sorayım mı? Bu dengeler nasıl bu kadar kolay değişiyor? Trenli kötü kullanmamıza rağmen.
Adamlar kötü oynuyor mu?
Kanka işte
Sıkı soru.
Baş...
kim bilir nasıl.
Sorgulamamak lazım.
<laughs>
We have taken
Abi
Oyun abi sonuçta.
objective Butter.
lan.
Oğlum savaşın kaderini bir günde değiştiren şeyler yok. Oyunun kaderi de yani değişsin bize. Ne olacak sanki?
We have lost objective Charlie.
Tamam.
Abi bomba geliyor kafama yiyorum abi. Gerçek hayatta ya.
<laughs>
Hiç hoş değil mi?
Gerçek hayatta bomba mı geliyor?
Hayır. Oyunda bomba.
Bu N B A'in sesini de kısınca oynanmıyor ya. Teardrop shot.
Oo, oo.
We have lost objective Edward.
Uuu.
We have lost objective Freddy.
Yendik ya, aldık eli.
Ya. Bak Tuğrul haritada şey görüyor musun? Beyaz çizgi. Aha aldım onu.
Nasıl be?
Ya.
Anlamadım Burak ya.
Ya şey.
We are winning.
O şey sor. O siktir tek yedim lan. Keşke bu görünmeseydi. Çok rezil oldum. Bu arada birçok yer şeyde.
Ya.
Bizde değil yani.
Aynen.
Buradan dönebilir bile.
Şu an kaç kaç ki?
Bu hedefi zapt edemeyecekler. Müdafaa et.
dokuz yüz altmış dokuz, dokuz yüz yirmi yedi.
Dönmez amına koyayım ya.
Ben tank aldım geliyorum. Ben gelene kadar biter herhalde.
We have taken objective Charlie.
Lan helal olsun. Dönmez ya.
dokuz yüz doksan dönmez.
Çok mantıklı bir şeydi. Oo,
Ben F'ye geldim, oyun bitti.
Bitti.
Good job.
Ne yapalım? Dilerseniz bu bölümümüzü burada noktalayalım.
He?
Ben Sami.
Ben
Ben Saygın.
Ben Tuğrul.
ben de ben de Saygın.
Ben Sami.
Ben de Burak. Hiçbiriniz de adımı söylemediniz.
Hoşça kalın.
Pezevenk.
Hoşçakalın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Siktirip gidebilirsiniz.
Yarın, yarın.